Dişlerimi iki tane doktor geldi. Fakat yapamadılar.
İllallah etmiştim artık.
Çok iyi bir hekim, çok güler yüzü, çok sıcak ama
Ki oradaki doktorlar bazen sert davranabiliyor.
And I finally got a beautiful smile.
Yani dişsiz doğduk. Dişsiz yani ölsek ne olur diyordu.
Merhaba, ben diş hekimi Pertev Kökdemir. Bugün sizlere hastalarımızla birlikte implant tedavisinden bahsedeceğiz. İmplant tedavisi nedir? Önce kısaca onu anlatayım. Ee, implant tedavisi eksik dişimiz varsa ağzımızda veya ağzımızda hiç diş yoksa veya ağzımızda dişler var ama kemik destekleri çok az ve çekilmesi gerekiyorsa bunların yerine diş görevi, dişin kökü görevi görecek olan titanyum vidalardır. Ve biz bunları hastalarımızın ağzına e, uygulayarak dört tane, altı tane, iki tane eksiklik bölgesinin genişliğine göre, yani dişlerin dişsizlik bölgesinin büyüklüğüne göre uygulayarak daha sonra üstlerine dişlerini yapıyoruz ve hastalarımızı sabit porselen dişlerine kavuşturuyoruz veya sabit zirkonyum dişlerine kavuşturuyoruz. Peki bu bilgiyi ben hekim olarak veriyorum. Ayrıca diyebilirim ki implant yapılırken hiç canınız acımıyor. Lokal anestezi altında yapıyoruz. İmplant yaptıktan sonraki süreç de çok rahat geçiyor. İmplantlarınız çok güzel bir şekilde kemiğe kaynıyor. Bütün bunları söyleyebilirim ama bir de hastalarımızın ağzından dinleyelim istiyorum. İmplant yaptıran hastalarımız neler yaşamışlar? İyileşme sürecini nasıl geçirmişler? İmplantlarını kaç yıldır kullanıyorlar? Bunları gelin kendileri anlatsın, bir dinleyelim.
Ay Pertev Hoca geldiği zaman zaten ben çok seviyorum onu vallahi. Yani hiç yabancılık çekmedim. Sanki kırk senedir tanıyorum, doğmuş doğalı tanıyorum gibi oldu onu. Hakikaten çok hastalık çektim yani. Baştan mide ameliyatı, kanser. dört senedir kendimi kurtarmak için çırpınıyorum yani. Yoruldum da aslında. Size söylüyorum, inanın gelin şu dişlerinizin ağrısından, parçalarından, sancılarından kurtarın kendinizi.
Başka bir yerde tamamlanmayan diş tedavim vardı. İllallah etmiştim artık. Daha sonrasında burada o tedavimi tamamladım. Çok memnun kaldım. Bütün herkese tavsiye ediyorum. Buraya geldim. Diş hekimimin her yaptığı işlemi bana aşama aşama anlatması, seviye seviye ilerlememiz, elinin hafifliği, beni rahatlatması çok hoşuma gitti. Artık dişçiden korkmuyorum diyebilirim.
adımımı ilk attığımda çalışanlar o kadar güler yüzlü, o kadar sıcaklardı ki hiçbir yabancı ortama girmişim gibi hissetmedim. Sanki kırk yıldan beri tanıyormuşum gibi bir sıcaklık verdiler. Ben çok memnun kaldım. Aşırı memnunum. Çıkın çıkın gelin dermişim. <laughs>
Sürekli gelme gibi bir isteğim vardı ama diş korkum aşırı var. Almanya'da da diş doktoruna fazla gitmiyordum. Ki oradaki doktorlar bazen sert davranabiliyor. Ve eşimle burada kocaman gülümsemeyle biz gidiyoruz. Çok da mutluyuz.
The staff, the treatment, uh, the way they look after you, the way they make you feel warm and welcome is really important for me. I'm very thankful for all of you. I will never forget this uh, treatment. I'll never forget this experience. Definitely coming to this place where I've been and I finally got a beautiful smile. What's uh, what I've always needed.
Dişlerimi çok geç yaşta kaybettim. yirmi iki yirmi üç yaşlarındaydım. Sonra yaşadığım ülkede kesinlikle implant olmaz dediler bana. Alman arkadaşım vardı. Birkaç defa gittiğim yerlerden iyi sonuç alamayınca üzülme zaten yani dişsiz doğduk. Dişsiz yani ölsek ne olur diyordu. Üzülme diyordu hep bana, öyle teselli veriyordu. Yani çok güzeller, çok iyiler, çok güler yüzlüler.
Çok ağrılar çektim, çok eziyetler gördüm bu dişlerden. yirmi iki yıl önceydi. Gerçekten hepsini pırıl pırıl yaptı. O kadar güzel yaptı ki ayrılırken ağladım gerçekten. Onun yaptığı dişler şu ağzımda görüyorsunuz. Hala onu yaptıkları duruyorum biliyor musunuz? yirmi sene hiçbir problem olmadan geldi.
İmplant tedavisi aslında zor bir tedavi değil. Tek bir implant lokal anestezi altında sadece beş dakikada yapılabilen bir tedavi. E, hastalarımızdan da dinlediğiniz aslında süreç iyi bir tedavi yapılırsa, iyi implant markaları kullanılırsa çok rahat ve kolay bir şekilde tamamlanabiliyor. Eğer sizlerin de implant tedavileriyle ilgili veya diş hekimliğinde uyguladığımız estetik tedavilerle ilgili, zirkonyum tedavisiyle ilgili, lamina tedavisiyle ilgili soruları varsa bize aşağıda gördüğünüz WhatsApp ve Instagram adreslerinden ulaşabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dilerim.